Merhaba arkadaşlar. Noob vs Pro yaptım. Bu video süper bir video olacak. <laughs> Tabii ki de Brawl Stars'ta şey ve Noob. Neyse, uzatmadan hadi başlayalım. Hadi başlayalım. Noob. Başlıyoruz. Ha, adam. Ha, vuramıyorum. Lan, lan. Pro Piper oynamak. Bu da süper olacak. İnsanlar görüyordur kamera. Ama yapacak bir şey yok yani, neyse. Aa, bu arada Piper'la oynamak. Aha, adam mı? Öldü. <laughs> Bu da orada. Noob. Bunu oynamak. Şunu da geri koyayım. Evet. Noob. Ah! Ah, yine aynı şeyi yapmışım. Evet arkadaşlar, bunu da yaptık. Pro. Bunu oynamak. Hop. Tamam, bunu da düşündüm ve yapacağım şimdi. Şöyle içeri de pusayım ki gelemeyin. El Primo'yu kestim. <laughs> En güçlüsü benim. Sevgiyle oynamak. Sevgiyle oynamak. Arkadaşlar, ben sevgiyle süper oynarım. Dünyadaki en iyi oynadığım karakter. Hadi başlayalım. Noob'un sigarayı ve Pro'nun sigarayı karıştırmışım, neyse. Anam. Noob.
Adam bu. Lan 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 lan, vuruyor vuruyor vuruyor. Ben şimdi seni gebertmez miyim? Lan lan, zarar yokmuş. Anam! Pek görünüyor olabilirsiniz ama olsun. Sigara görüyorsunuzdur. Of. Evet arkadaşlar. Video bitti. Çok uğraştım. Bir tane video için ne yaptım? Şöyle görüyorsunuz. Hatta şuradan çıkarmaya çalıştım. Neyse, sizin için değer. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Bay bay. Sona da komik bir şey koyacağım. Pek komik değil yani, komik değil. Yaşasın Türk'ümüz, yaşasın. <laughs> Yaşasın Türk'ümüz. Yaşasın Türk'ümüz. Bana mı bakıyor? Ne bakıyor? Ha?